Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçek hayatta Among Us oynayacağız. Hepinizin bildiği son zamanlarda çok popüler olan bir oyun ama yine de bilmeyenler için kısaca bir anlatıyorum. sekiz kişiyiz. Aramızda iki katil var. Katiller bizi tek tek öldürmeden bizim ekip olarak kendi görevlerimizi bitirmemiz gerekiyor. Eğer biz görevleri katiller bizi öldürmeden önce bitirebilirsek biz kazanıyoruz. Eğer katiller bizi öldürürse onlar kazanıyor. Burada da ekip arkadaşlarımız var. Burada Baturay, köy ağası olan.
Bravo!
Baturay, Mervan, Sunay, Mert, Ecenaz, Cemre ve Juan.
Aa benim.
Kürşat.
Kürşat Juan. Direkt Juan. Okey arkadaşlar.
Baba Berkcan nerede ya?
Hazırsanız başlıyoruz.
Tamam, ben indirdim telefonumu.
Gerçek hayatta oynayacağız.
Burada oturup oynayalım oğlum hadi.
Bu arada bu serinin ikinci videosunu istiyorsanız, beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenin. Eğer beş yüz bin like gelirse ikinci gerçek hayatta Among Us bölümü gelecek. Beğenin o yüzden şu an. Herkes rollerini dağıtıyoruz. Şimdi herkes bir baksın rollerine.
Bakayım katil miyim?
Herkesten gizli bir yerde size bunu göstermem gerekiyordu. Bakın.
Ne yapıyor ama ya, bu hoş değil. Bak işte sana güvenmemiz lazım. Şu yaptığın hareketler hiç hoş değil.
Kameram gene kapandı, sus.
Herkes gözünü kapatsın.
Round.
Kapatın. Kapatın, herkes gözünü kapatsın. Sadece katiller gözlerini açsın, birbirine baksın.
E bu vampir köylü. Dur, izleyelim mi?
Görevleri dağıtalım. Herkes açsın gözünü.
Merhabalar, uyumuşuz ha. İçim geçmiş.
Şimdi bu dakikadan sonra kimse kimseyle muhabbet etmiyor. İkili diyalog yok, herkes kendi kamerasında konuşabilir.
Bugün aranıza bir crewmate olarak katılıyorum.
Oyunu oyna. Birinci kat banyoda. Yani burada.
Görev dokuza
Oo. Evin içinde oynuyorlar.
Aşağıda. O yüzden aşağıya ilerliyorum şimdi.
Ben de aşağı iniyorum.
Mutfakta bir görevim var.
Arkadaşlar şimdi burada bekleyip kimin hangi yöne gittiğine bakıyorum önce.
Arkadaşlar ben görev yapmaya gidiyorum şimdi. Bazıları görev yapmıyorlar. Biz onlardan değiliz. Görevleri bitirirsek eğer oyunu kazanırız. Onlardan görevleri bitirmek.
Birinci görev, altıya git bir balon patlat. Burada elimde dartlarım var. Şöyle gördüğünüz gibi karşıda da balonlar var. Şimdi balonlardan birisini patlatacağım ve bu görevi tamamlayacağım.
Görev ne? Görev buradaki jengaları dizmek.
Neyse izleyin, ben de öğrenirim.
Birisini, ölüsünü bulursam bu kornayı çalacağım böyle.
Yanlış!
Hayır, yanlış bastık. Ben örnek olarak bastım. Şimdi bu jengaları dizmem lazım.
Bakın şimdi burada görevlerim var. Bunları yapmam lazım.
Eyvah, patlamadı. Patlattım. Evet, ilk görevimi tamamladım. Şimdi ikinci görevim için gidiyorum.
Cemre banyoyu arıyorum dedi. Demek ki onun da görevi var. Demek ki o da katil. Şu an burada yalnızım. Burada katil beni yakalarsa mahveder. O yüzden fazla yalnız kalmak istemiyorum.
Aynı kartları bul, oyna oyna. Hayda.
Bunu yapmak için iki kişi olması gerekmiyor mu arkadaşlar? X diyoruz ve X X X kazanıyoruz.
Labirent oyunu. En üst kat sağdaki oda. Ne yapacağım?
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Sen katil misin yoksa doğruyu söyle.
Katil değilim be. Benim de görevim buradaydı. O yüzden geldim.
Yalan söyleme.
Hayır, görevimi bekliyorum. Öldürsem öldürürdüm seni. Kimsenin de ruhu duymaz. Öldürür gidiverirdim yukarı.
Yani sen katil olsan beni öldürür müydün?
Evet.
Ben katil.
Asansörde görevim varmış gibi yapacağım. Gel.
Ben harbiden öldüm ya. Ben ölü müyüm?
Nasıl inandım Enes'e?
Videoyu çok kısa bölüyorum.
Bak ya.
Hemen devam edeceğiz. Çok güzel bir duyurum var. P U B G Mobile'e yirmi dokuz Ekim kutlamaları gelmiş ve muhteşem bir
Yok. biz, biz almadık abi. Biz almadık ya.
etkinlik. P U B G bilmiyorum.
Var. Bunun aynısını
Katil olabilir o.
Eyvah! Eyvah!
Mert balkonda. Mert katil olabilir, o yüzden buradan çıkmayacağım. Ya da hemen çıkıp aşağı
Ghostluyor bu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu?
Gel gel devam edelim.
Lan kedi! Lan, lan sen benim petim ol, gel buraya. Lan. Lan. Ah. Of ya, pet alacaktım. Among Us'ta pet var.
Baba ne yapıyor? Ne yapalım, öldük ama.
Yukarıda Enes var.
Ooo, ölüyü bulduk.
Lan ne yapıyorsun?
Geri zekalı öldü mü? Ya. Ölüler buraya yattı şimdi.
E ben öldüm ama kimse de benim öldüğümü görmedi. Ben burada ölmeye devam edeyim o zaman.
Şimdi ölüler yatsın şuraya bir önce.
Eksik var. Ece Naz.
Ece ölmüş olmasın?
Ece Naz.
Öldüm ama ben, beni çağırıyorlar.
Evet, şimdi ölüyü kim buldu? Sen bastın.
Ben buldum.
Anlat.
Ben buldum. En üst kat balkona çıktım. Sunay kıyafet odasından koşarak aşağı indi. Ben Sunay'ı görür görmez bastım. Kürşat da şey hafıza görevini yapıyordu. Ölmüştü yani.
Ben ben sizi gördüm. Ben asansördeki görevi yapıyordum.
Beni görünce koşmaya başladı.
Ben odadaki görevi yapıyordum.
O odada Sunay vardı ben, gittiğimde.
Ben odadaki görevi yapıyordum. Sen gelince çıkmadım çünkü dedim ki Mert katilse ve ben onunla baş başa kalırsam beni mahveder. O yüzden orada kımıldamadım.
Dakika. Orada kimin ölüsü vardı?
Kürşat en üst katta ölmüştü. Ben balkona çıktım. Kıyafet odasında o varmış, görmedim.
Sen niye görmedin?
Balkonda bunun ölüsünü buldum.
Ben odadaydım, labirentteydim, çıkmadım bilerek Mert katilse beni öldürmez.
Tam geri dönüyordum.
Sen onun ölüsünü
Arkadaşlar Sunay üç kişiyi öldüremez zaten.
Görmedim
Bir üst kattaydım, ondan sonra buraya indim.
Abi bunlar oyun oynamak için ev mi kiralamış? Vay. Aynen aynen. Bilmiyor ki adam, bilmiyor.
Bir adam bilmiyor. Şey yapmayın, o ağır gelir ona. Söylemeyin yani o muhabbeti. Yapma onu, söylemeyin, söyle. Aynen. Ya bu yapıyorlar YouTuber'lar bunu ya kardeşim.
Ben kedi kovalıyordum burada. Meğersem Baturay da şuradaymış.
Baturay'ı nasıl görmedin?
Ben Baturay'ı görmedim, kedi kovalıyordum.
Bir dakika, bence, bence olası iki şüpheli var. Biri Mervan, biri Sunay.
Aynen.
Enes'in Among Us oynanışı şeklini bildiğim için Enes'i katil ilan ediyorum.
Ben
Tamam.
Enes bırak sen
Ben, ben direkt Enes Batur'a.
Ben Enes'le Cemre'nin katil olduğunu düşünüyorum.
Ya sen değil, Enes.
Görevi yaptım asansörde, vazo çizdim.
Kaçıncı kattan bindin?
Mavi vazo çizdim, git bak.
Kaçıncı kattan bindin?
Al en alt şeyden şuradan.
Ben Enes'e inanmıyorum ha.
Oylamaya geçiyoruz. Ben Sunay diyorum.
Ben de Sunay diyorum. Gözümün önünde öldürdü amına.
Ben de Sunay diyorum o zaman.
Ben Enes diyorum.
Sen ne diyorsun?
Cemre diyorum.
Sunay asılıyor o zaman. Git ölülerin arasına katıl.
Sizden daha iyiler.
Ve boşu boşuna öldürdüler.
Ölüler diyarı. Arkadaşlar şimdi tekrar görevlere dağılıyoruz. Bence Mervan'la katil Sunay'la birlikteydi.
Aynen.
Sunay'ı öldürdük, Mervan kaldı.
Tamam, Mervan- tamam, ben Cemre'yi
ben Mervan'ı izleyeceğim. sen Cemre'yi izle.
Bir şey söyleyeceğim, siz niye ekip oluyorsunuz peki?
Tamam sen de benle siz de ekip olmuş oluyorsunuz, anladın mı?
Biz- biz en üst katta Okey.
Ben en üst katta banyodaydım. Beni niye görmedin?
Dağılın.
Hey Nimet. Ay pardon, Nimet değilsin sen. Ah lan. Lan şey düştü. Hayır.
E şimdi double kill alırlarsa oyun bitiyor.
Lan bırak lan. Hayır o benim. Bırak bunu. Bırak bunu.
Eğer ölürsem Cemre'si olmaz.
Ölürsen Mervan.
Ne oluyor lan?
Kim ya, ben seni öldürür müyüm? Gel ben bir John'um abi. Hayır. Ben seni öldürür müyüm? Hayır ya. Hep böyle diyenler hep sırtından bıçaklıyor değil mi seni? Böyle diyenler hep sırtından bıçaklıyor.
O kadar kötü öldüm ki hiç beklemediğim bir anda vuruldum.
Ben kıyafet odasına saklanmıştım. Mert'in oraya geldiğini görünce çıkmadım, eğer Mert katilse beni öldürür diye. Ama o da kaçtığım için beni katil sandı.
Cemre sabah vefat etti galiba.
Ben oylamada Mervan diyorum.
Ben de Mervan diyorum. <laughs> Mervan katil Cemre'yi gözle karaşlarısında öldürdü.
Evet, ilk turu katiller kazandı.
Katiller yan yana poz versin.
Katiller yan yana poz versin.
Şey gibi duralım orada impostor.
Burada Mert'e söylemek istiyorum bunu.
Abi.
Bana neden o kadar samimi yaklaştın?
Daha acı bir şey söyleyeyim mi? Adam beni öldürdü, geldi başımda TikTok çekti. Ah beşi T ya dedi başımda.
Slow motion geldim, hayır.
İşte dostmuş gibi davrandı. Aramızda bir sıcaklık, bir bağ oluşturdu. Sonra bir anda böyle yaptı bana.
Herkes rollerini alsın. Roller dağıtılıyor. Herkes baktı mı rolüne?
Evet.
Herkes gözünü kapatsın. Katiller gözünü açsın. Evet, herkes gözünü açsın ve oyun başladı şimdi.
üç, iki, bir başladı.
Katil olmak çok sıkıcı. İnsan öldüremiyorum, heyecanlanıyorum çok fazla. Şimdi bunu yapmam gerekiyor. Yapıyormuş gibi yapacağım çünkü Sunay arkamdan geliyor.
Mert aşağı gidiyor. Sunay bu katta bir görev yapmaya çalıştı. Baturay ve Kürşat çok tedirgin ediyorlar beni. Beni izliyorlar.
Cemre yukarıda, Mervan yukarıda, Enes yukarıda, Kürşat yukarıda, Baturay yukarıda, herkes yukarıda. Aşağıda kim kaldı? Aşağıda Mert kaldı. Biri ölürse katil Mert.
Ben bu sefer görev yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi size kimi gösteriyorum biliyor musunuz? Katili.
Ne?
Aa!
Ne yapıyorsun orada?
Sen nasıl o kadar çabuk çıktın oraya?
Biz de böyle kardeş.
Benim burada bir görevim var. X O X oynamalıyım ama tedirginim çünkü içeride birisi de olabilir. Yapmaz bence.
Hemen şu görevi yapmam lazım. Bitti. Şimdi tekrar kapatalım.
E nerede? Mesela ben görevleri yaptım derim amına koyayım. Nereden bilecekler? P R P var. Herkesin farklı görevi olmalıydı bence.
Ay.
Ne haber yalandan oyuncu? Ne yapıyorsun? <laughs> Vuracağım mı abi?
Kaç. Kaç.
Şaka şaka şaka.
Kameralar sür. Doğru söyledin abi.
Ben boş boşuna Baturay'dan şüpheleniyorum demiyorum. Gözlerindeki o yalancı tavrı çok iyi tanıyorum.
Ötmüyor. İmdat! Ötmüyor.
Nasıl yakaladım ama gördünüz mü? Nasıl yakaladım ama?
Öldüler mi?
Enes'i burada buldum, ötmüyor.
Aga be. Aga be.
Seni kim öldürdü? Çok üzüldüm, yatmasana öyle. Kalk hadi.
Ben öldüm.
Ya. Çok mutsuzum şu an.
Ne gülüyorsun? Hanginiz öldürdü?
Cemre sen imposter mısın?
Hayır.
Arkadaşlar imposter. Şaka, şaka değil bu sefer değil.
Ben görevi bitirdim. Üçüncü topumu açtım. Baturay içerideydi. Kapıyı açtım. Enes düştü, arkasında Cemre vardı.
Hayır ya, ben Enes'i gördüm, öttürmeye çalıştım, kırıldı diye bağırdım hatta.
Ben orada koşmaya başlayınca e, düşürdü, panik yaptı, o kılıç titremesini yaptı. Ondan sonra basamadı, ben bastım.
Ecenaz katil değil, Cemre de değil bence.
Şu anki o şiddetli anlatışına kaç puan?
evet.
on üzerinden kaç puan?
Bir konuşayım mı?
Evet evet, Baturay da bir konuşsun.
Biz Enes'le geziyorduk, hatta yukarıda aynı odada kaldık. Be bekledim bakayım.
Tamam, ben de Ece Naz'la en yukarıdaydım. Nasıl buradaki adamı öldüreceğim?
Daha anlatıyorum bir dakika. Sonra geldik aşağı, hala birlikte geziyoruz, tamam mı? Aşağı inecektik, buradan ses geldi pat pat diye.
Gir, tam girdik içeriye baktık Mer şey ben girdim içeriye, Mervan basket görevini yapıyormuş. Enes de arkamdan geliyordu ama ben kapıyı ittirdim, tamam mı? Giremedi içeriye.
Mervan kapıdan çıktı. Bir baktım ben de çıktım, önümüzde Enes yatıyor.
Yani sen Mervan da olabilir diyorsun.
Mervan çok heyecanlı anlattığı için Mervan'mış gibi geldi bana.
Evet hadi oylama, hadi oylama.
Cemre kime veriyorsun?
Ben Baturay'a veriyorum.
Baturay. Kürşat.
Ece.
Ben Kürşat diyorum. Aa, Ece mi?
Bak Ece diyorum bak.
Ben Mervan diyorum. Mervan diyorum ben.
Ece Naz.
Onu bunu bilmem baba.
Ece diyenler oldu ama ben de Mervan diyorum.
Ben Baturay kime veriyorsun?
Mervan o zaman.
Lan niye Mervan oğlum, sen salak mısın?
Değil oğlum Mervan.
Beynini kullan ya.
Evet, Mervan asılıyor.
Mervan asılıyor.
Senin ben.
Şu antenlerine vurma bak, zarar görüyor.
Evet.
Evet üç, iki, bir başladı.
Evet oyun başladı.
Abla.
Gerçekten söylüyorum.
Abla bezmiş arkada gidiyor evde.
Ben çok büyük bir yalancıyım. Yani anlarım. İki yalancıyı da biliyorum. Az sonra herkese göstereceğim.
Burada mı dediler o göreve? Ben anlamadım. Ha evet, burasıymış. Bu ne ya?
Şu görevi yapmam lazım. Ay keşke bozmasaydım. Gelip devam edecekmişim zaten. Anlasın.
Yap şunu.
Baturay da katil olabilir mi?
Hayır oğlum, Baturay seni öldürmedi ki.
Baturay, la siz tuvalete girdiniz. Cemre beni öldürdü. Ben düştüm.
Gözümün önünde öldürdü.
Ba- sen öyle bir riski almazdın ki.
Baturay bunu biliyor ya. Baturay bunu biliyor.
Nasılsın sen? Imposter mısın?
Çok şüpheli.
Neyse ben Jenga'mı yapmaya geldim.
Arkadaşlar ben dokuzu az önce arkaya düşürmüştüm. Onu koydum farz edin. Tamam. Bunu dokuza koy. Ya bir görev yaptırmıyorsunuz adama. Aa, biri arkaya düştü. Biri görevi tamamlayamayacak.
Oğlum çok iyi ya.
Öldürüyorsan öldür beni ya.
Bu ortamda olmak isteyenler bir yazabilirmiş.
Kim acaba?
Yukarı çıkıp rezil olmak çok kötü biliyor musun?
Sen niye buradasın?
Kim bastı?
Ben bastım.
Sen mi bastın?
Ben bu katile çok alındım.
Hassiktir.
Arkadaşlar ben Ece Naz'ı aşağıda gördüm.
Ece Naz katil.
Tek başına geziyordu şüpheli şüpheli. Ben fırladım yukarı kaçtım.
Sunay'la ben gerizekalıyım, yukarıda yapboz yapmaya çalışıyorduk da.
Bir şey diyeceğim yalnız. Ben seni niye öldürmedim o zaman kardeşim? Çok zavallı, öldürülesi bir durumdaydın.
İşte ben o yüzden kaçtım zaten. Çok fena bakıyordu yanımda. Fırladım yukarı.
Bu kadar mal bir arada toplanamazdı yani.
İkiniz nasıl öldünüz değil mi?
Double kill, double kill hiç anlamadık biz de. Kur'an çarpsın.
Oylamaya geçiyoruz. Cemre kim diyorsun?
Ece Naz, aşağıdan gelen bir tek Ece Naz'dı.
Sen?
Ben de Ece Naz.
Bu arada ben hem Sunay hem de Cemre katil. Aha.
Tamam sen gel ölülere geç.
Göreceksiniz, o ikisi katil çıkacak.
Ya Baturay tek başına katil ya.
Katiller gelsin şimdi.
Sunay
Merhaba.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
İtiraz ediyorum bu roundda.
Ben de ediyorum.
Double kill'i Cemre'nin akıl etmesi imkanı yok.
Ne yani ya, kızlar double kill atamaz mı? Allah Allah.
Yiğit söylemiş double, kill atın diye.
Hayır.
Hayır. Olsun konuşmuş.
Arkadaşlar bir chat açabilir miyiz? Chat'te villası olanlar var mı ya? Bir açın bakayım bir chat'i. Bir oynayalım bu oyunu bir toplu birlikte ya. Bende var. E amına koyayım, herkesin de villası var ya. Eslen bin dokuz yüz Prime abone olmuş. Singlo, Singlo Cross Prime abone olmuş. Teşekkür ediyorum efendim. Herkesin de villası var harbiden. Bu nasıl bir şey ya? Bende yok. Kemal'le eve mi gidek? Ya ananı amına koyayım. Kulaklık gibi şimdi. Tamam he he. Sik. Geldim. Kemal'le o zaman bir oynamadık mı ya? İlk bin T L atanlarla oynayalım ya. Ne diyorsunuz? Böyle Instagram katma. Ama IBAN'a direkt. Orkun maç. Orkun abim ne yaptı? Ya ben bunu izledim. Ben bunu izledim. Instagram katmanına giriyoruz baba. Hazır mıyız arkadaşlar?